Laik, demokratik, sosyal hukuk devletimizi Allah nasip ederse hiç kuşkunuz olmasın, kainatın doruk noktasına çıkartacağız. Birinci devlet olacağız. Hem de en kısa zamanda iki yıl içerisinde Avrupa'yı sollayacağız, onu geçeceğiz. Üç yıl içerisinde Amerika Birleşik Devleti'ni sollayacağız. Dünyanın lider ülkesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti olacağız. Var mısınız? Var mısınız? Ben bunları söylerken yanlış anlamayın. Bir hamasetle söylemiyorum. Bakın ortaya çıktığımda işin kitabını yazdım. Ekonomiyi ele aldım. Ekonominin kitabını yazdım. Milli ekonomi diye yazdım. İnsanlığın önüne getirdim. İlim adamlarını çağırdım. Alın bunu didik didik edin. Şayet bunda kafanıza takılan, ilmin kurallarına aykırı bir şey varsa bana gösterin, ilan edin. Yoksa dünyaya deklare edin. Okudular ve şu karara vardılar. Bu değil Türkiye'yi, bütün dünyayı kurtaracak bir modeldir. Yüzlerce bilim adamı. Allah nasip ederse şimdi Avrupa'da bunu yapacağız. Ben derim ki partilerin tamamı eğer karşı çıkarlarsa istedikleri kanalda, istedikleri yerde Türkiye'nin değil dünyanın ekonomisini tartışmaya varım. Hodri meydan, bunu ben yaparım. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ve nasıl yapacağımı, nasıl yapacağımı sosyal devlet, milli devletle tekrar kaleme aldım. Laik, demokratik, sosyal hukuk devletimizi payidar etmek, Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhunu şad etmek üzere yola çıktık. Şehitlerimizin ruhuna, şehitlerimizin ruhuna Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Bize bir vatan emanet ettiler. Sizlere şimdi ben de tavsiye ediyorum. Bu vatana el ele vererek, gönül gönüle olarak, tek bilek tek yürek olarak sarılmaya, dimdik ayağa kaldırmaya var mısınız? Sevgili Ankaralılar, var mısınız? Endişe etmeyin. Bakınız tarımı bitirdi bu adamlar. Buğday çürüyor. Buğday satıcım, müstahsilin buğdayını satamıyor. Mısırını satamıyor. Arpasını satamıyor. Şeker pancarını satamıyor. Tütününü satamıyor. Fındığını satamıyor. Çayını satamıyor. Üzümünü satamıyor. Narincesini satamıyor. Sen nasıl iktidarsın yahu? Senin vazifen nedir? Avrupa'yı, Amerika'yı memnun etmek mi?
Yemin ederek konuşuyorum. Tarım kesimi, köylüm, sen milletin efendisi olacaksın. Hiç merak etme. Merhum Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisidir. Köylü milletin efendisidir gerçeğini biz inşallah Türkiye'de gündeme getirip hayata geçirecek. Var mısınız? Şimdi tarımla uğraşan kardeşim, beni iyi dinle. Hiç endişe etme. İstediğini ekecek, istediğini biçeceksin. Gidiyoruz, şeker fabrikaları kapanmış. Niye? Amerikan şirketleri Türkiye'ye şeker satacak. Şu kafaya bak yahu. Milletim ağlıyor, inim inim inliyor. Gelin buna son verelim. Var mısınız? Ben bunu yaparım, ben bu işi biliyorum. Ben ayağı yalın ayak çobanlık yapmış kardeşinizim. Yamalı pantolonla büyüdüm, yanlış anlamayın. Hayatın gerçekleri içinden geliyorum. Ben sizin gibiyim. Biz onlar gibi salonlarda şurada burada büyümedik, sizinle beraber teneffüs ettiğiniz havayla büyüdük. Var mısınız? O salonda büyüyenler bu milletin dinini de kullandılar. Bu milletin milliyetini de kullandılar. Ama hepsine dimdik bu millet cevap verecektir. Var mısınız? Var mısınız?